Şimdi bir de başlayayım. İnsan yaşayış vaziyetince bir dağdan kopup sel içine düşen, böyle sel akıyor. Böyle düşen bir insan düşünün, yani bir parça düşünün. Dağdan bir sel geliyor korkunç. Oradan da bir tane odun parçası düşmüş dereye. Abuk subuk giden bir dereye. Veya yüksek bir apartmandan düşüp yuvarlanan bir şahıs gibidir. elli katlı binada, şeyde Levent'te var yüksek bir bina, yüz yirmi altı metre galiba. Safire. Şimdi oradan düşen bir adam ne olur? Kontrol edebilir misin? Düş, havadasın. Arabam lazım, Mercedes var falan, Jeep var, yat kat var. Tam havadayken. Şimdi yukarıdan düştünüz. Binadan, Safir'denin Levent'te. Levent şey, Gafur bu ilginç misal ha. İlgimizi çekmedi. Havadayız, tamam mı? Havadayız, düşüyoruz. Taklatıp iniyoruz. Ya arabam var, Mercedes var, çoluk çocuk var falan. Yapabilir miyiz? Buna benziyormuş insan. Dünya hayatı. Böyle bir şey duymuş muydunuz? Ben duymamıştım. Veya o Erzurum'dan, Van'dan, ne bileyim Yüksekova'dan, yaylalardan dev bir dere geliyor. Onun içine düşmüş bir odun parçası düşün. Yani sen düşmüşsün o dereye, korkunç. Her şeyi alıp götürüyor. Veya tsunami var Japonya'da. Ne yapabilir orada bulunan bir insan? Çöp. Çöp gibidir. Dünya hayatı böyledir. Senin neren kontrolündeki? Nabzına sahip olamıyorsun. Tansiyonuna sahip değilsin. Kalbine hakim değilsin. Güneşi doğduramazsın. Güneşi durduramazsın. Neyine hakimsin? Bir tane söyler misin bana? Ağzıma bile hakim değilim ya, duramıyorum, konuşuyorum. Gözümü bile kapatamıyorum. Böyle benziyormuş Fatih. Gibidir. Hani Safir'den düşünce adam havada takla atıyor ya. Yok canım nasıl onun gibiyiz ya, versene sor. Aynı onun işi. Yani biraz formatı farklı. Böbreğine hakim değilsin. Dalağına hakim değilsin. Kafana hakim değilsin. Şeytanına hakim değilsin. Nereye hakim ya?
Hiçbir
Ya bir tansiyonun çıktığı zaman, bir efendim psikoloji bozulduğu zaman, ben hapishaneden mesela şeyden çıktığım zaman şey çıktı da sistem. Ya kardeşim bir hafta nerede yattım, nerede kalktım bilmiyorum ha. Bir psikoloji şey olduğum zaman. Ya bir psikolojisi bozuk olanlar bilir. Allah kimseyi düşürmesin de.
Dünya bitti ya. Dünya var mıymış, yok muymuş, tadı mı, tuzu mu? Bitti. Ya bu ya. Ufak bir sistem. Ya ufak bir sistem ya. Ben o halletleri aşı, şey yapıyorum. Hizmetten başka hiçbir şey görmüyorum. Var mıymış insanlar, yok mu? Sarhoş sarhoş konuşuyorum. Birileri de arıyor. Tamam. Tamam. Olur kardeşim. Rahat ol. Şimdi kızdığım şeylerde o zaman isteseler de kızdıramazlardı. Yani aynı bunun gibi sistem bitmiş. Neyime hakimim? Onu demek istiyorum. Yani bunları anlatırken ben buna hakim miyim? Allah yaptırıyor işte da. Evet, hayat apartmanı yıkılıyor. Hayat apartman. Allah Allah. Ömür teyyaresi, ömür neymiş? Hayat apartman. Yukarıdan düştük ya. Hayat apartmanı yıkılıyor. Yani ha alttan katlar gidiyor, ha sen yere çakılıyorsun.
Mezara doğru gidiyor.
Aşağıya doğru. İmam-ı Gazali ne demiş biliyor musun? Şu saatin var ya saat. Sessizlik olsa duyardık herhalde değil mi? Tık tık tık. Bu saatin tıklaması saat tıklaması değildir diyor. Kabre giderken ayağının sesidir diyor. Ayak sesiymiş. Çok garip bir alem ya. Bir rüyamı anlatayım mı bugün size? Bir güzel olur, hoş olur. Bu, bugün rüyan derken ne zaman yattın? Bugün durumu iyi değil dedim ya, bir kaylule yapayım. Saat gündüz on ikide ders yapıyoruz. Bir de ders bitiyor. Bir içeri geçede namaza başlıyoruz. Öğle namazını kıldım, şöyle bir uzanayım dedim. Yattım. Ee, pazar günü bir ders yapmıştık. Pazar günü. Orada şöyle bir mana çıkmıştı. İki saat. İki saat dersi hulasası bir cümle. Ee, dedik ki kelam, iki nokta üst üste ağzından çıkan kelam, ruhun alemi şehadette vücut haricisidir. Yani uzun size. Bu böyle bir cümle, ana fikir. Bu akşam Muhammed, şey bugün bana üç veya dört defa söylettiriyorlar. Yattım, bak diyor, o eksik, öyle değil. Kim nereden söylüyor? Kelam, ruhun alemi şehadette vücudu haricisinin dedin. Hayır, suretidir. Ondan sonra suretiymiş. Sonra bak şimdi, biraz şey yapayım, doldurayım şimdi. Su düşüyor. Ben dediklerimi hayal eder misin? Karpuz, buğday, el, dere, taş, güneş. Bunlar da düşünce olur mu? Bir fikir üretme olur mu?
Merhamet olur mu? Haya olur mu? İnsan bunlardan yapılmış ama bu dediğimiz tuttuğumuz şeyleri araştırıyor, onu fikre dönüştürüyor. Düşünüyor ya, içini araştırıyor, ilmini buluyor. Veya eş yokken kendisi kur, kuruyor, kurguluyor, yapıyor, buluş olup yapıyor. Ya böyle bardağın tutmasını yoktu ya bin sene. Adam ne yapmış bu bardağın sapı yokken? Kurguladı, hayal etti, tasarladı, sonra buldu. İşte bu düşünce, konuşma, hayal etme, git, gelme, yanlış yaptın, doğru yaptın gibi bunlar neymiş biliyor musun? Tamamen bu maddeyle hiç alakası yok. Ahiretin özelliğiymiş bunlar. Dünya işte alem-i şehadet, ahiretin üzerine tenteneli perde bu. Şöyle biraz düşünün, kelam buralı değil. Şu konuşmam buralı değil. Çünkü maddenin özelliği değil, madde bu. Ne yüklenecek de sıralayacak.
Abi incir çekirdeğindeki program da aynı şekilde.
Evet, buralı değil ki. Yani ahireti yaşıyoruz. Suretini yaşıyoruz. Maddenin dışındaki bütün seviyorum, nefret ediyorum, gittiğim, geldiğim, hayır, kelam, konuşmak. Şu anda kaletim. Buralı değil ki. Burayla hiç alakası yok. Yani maddeyle alakası yok. Fasulyeyle alakası yok benim düşüncem. Tasarlıyorum, manayı düşünüyorum. E, yediğim buğdayla alakası yok. Demek ki alem-i şehadet, alem-i gaybın üzerine, ötelerin üzerine tenteneli perde. Niçin demiş? Hakikaten rüya. Ulan toprağın üzerinde ahireti yaşıyoruz şu anda. Bedende orayı yaşıyorum şu anda. Bedende haberim yok ki. Böbrekte haberim yok. Midede haberim yok. Beyinde haberim yok. Kalbimde haberim yok şu anda. Ama konuşuyor. Bu manalar buralı değil. Dünyanın özelliği değil ha, maddenin fonksiyonu değil. Bunu içtim. Dolayısıyla fikir üretiyorum. Yok. Bunu içtim seni seviyorum. Bunu içtim kızıyorum sana. Kızmak bile buralı değil. Maddenin fonksiyonu değil.
Ruhun bir yolculuğu diyebilir miyiz?
Ya sistemi ya. Kelam beni bütünlüğümü dışarıya taşımıyor mu? Düşüncemi, ruhumu, meylimi, isteklerimi reddetmeleri. Nikah diyorum, kabul ettim, reddettim, iman ettim, kabul ettim. Kelam, kelam. Kelam, ruhun fotoğrafının dışarı çıkışıdır. Ruhun sureti. Kelam, kişinin karakteridir. Eğer kelam içerisi ihlassızsa kim? Kimliğidir, nüfus kağıdıdır kelam. Eğer kelamın içerisine kendisini koyabilmişse kişiliğidir.
Onun için bana ne yaptılar biliyor musun? Rüyada bugün üç defa söylettirdiler. Kelam, ruhun, alem-i şehadette vücudu haricisinin suretidir. Üç dört, üç dört defa dediler ki orada, aynı Fatih aynı. Sen biraz sonra uyanacaksın, bunu böyle söyleyeceksin. Üç dört defa tekrar ettim. Dördüncü tekrar içinde oturup aynı uyandım. Aynı şeyi tekrar ediyordum. Oturdum. Oturdum tekrar. Peki kim nereden bana fısıldadı? Nerede, neresi orası? Kim onlar? Nereden biliyorlar pazar günkü şeyimizi, müzakereyi? Kim nereden haber veriyor? Kim nereden duymuş onu? Kim müdahale ediyor ki orayı düzelt, o yanlış, e şey eksik. Nereden söylüyor bunu? Kimdi bunlar? Neyin nesi bu? Madde midir şimdi? Ustad beş yüz on beşte ne diyor biliyor musun Hasan Bey diye? A, rüya ile diyor yakaza, yakaza aleminden alemi misala geçtim diyor. Hakiki uyanıklık odur diyor. Sonra ben diyor yakaza o uyanıklık rüyadan, uykudan çıktım. Yakazaya geldim. Alemi şehadet burası rüya buymuş diyor. Biz burayı uyanıklık zannediyoruz. Uyanıklık oymuş yani. Uykuyla geçtiğin alem uyanıklıkmış. Burası rüyaymış. Allah Resulü de öyle diyor. Uykudasınız diyor. Ölünce uyanırsınız diyor. Birbirine nasıl değiştirmişiz ya? Olay nasıl birbirine gidiyor? Arkadaşlar şu anda ahiret yaşıyoruz. Şu anda düşünüyorsun ya. Bakıyorsun ya böyle. Hayret hayret bakıyorsun değil mi? Ha, o hayret hayret buralı değil. Öyle latife yok dünyada. Bakkalda satılmıyor, manavda yok. Çoğunuz diyor ki ona manyak mı bu, ne diyor ya? Şu anda ahiretin suretini yaşıyorsunuz. Böyle. Duygunuzu söylüyorum her zaman. Bu böyle tatlar var ya böyle. Oh, şu anda rahatlık. Veya namazda. Oh. Ha, buralı değil o da. Kelam değil. Kelam da değil. Ha bak. Mana olur mu? E benim de ses. Bu da ses. Maddenin fonksiyonu değil. İçsel yo- yoğrulmanın, üretkenliğin, atölyenin, mutfağın. İçeride mutfak var. Farklı farklı malzemelerle yemek yaptım. Gönderiyorum size. Siz de yiyorsunuz. İçeride atölye var. Kütük giriyor. Kütük. İçeride mobilya yapım gönderiyorum size.
Abi insan redüktör mü oluyor? Çevirici mi oluyor?
Çevirici acayip bir şey ya. Tuhaf bir berzahtır diyor ya. Kavşak. Ya arkadaşlar ahiret yaşıyormuşuz ya. Hep de biraz duygularıma kusura bakmayın. Kontrol edemiyorum bugünkü öğlenden sonra. Kim bana bunları söyledi? Benim eksikliğimi kim bildi ya? Ne? Ki, neyi, nereden kim düzeltiyor? Neyi, nereden kim düzeltiyor? Tuhafıma gidiyor ya. Allah aşkına ya.
Ondan sonra kalktım ulan dedim, Fatih de şey yaptı dedim, Sultan Bey'le bugün derse gidemiyorum. Koşturmanın şeyi ya. Orayı yaşıyoruz ha. Yani madde, atomun, atomun dışında her şey oralı. Dünya bu cihetiyle ahireti örtmüş. Tenteneli perde. Şu anda tuhaf tuhaf baktınız ya, garip garip böyle. Heh, buralı, buranın özelliği değil o. Vay be. Ruhunuz da itmiyor şu anda bu söz.